Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün havuçlu, bezelyeli yani sebzeli köfte yapacağız ızgarada. Şurada yarım kilo orta yağlı kıymam var. Ama öncelikle havucumu ve bezelyemi şöyle bir bardak suyla biraz tuzla şöyle bir 5 dakika haşlayacağım arkadaşlar. Bunları bir haşlayalım. Evet, sebzelerimiz haşlanırken biz kıymamızı güzelce yoğurmaya başlayalım. Bir tane soğan rendeledim. Bir yumurta, kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve kimyon. Şimdi bunları güzelce katıyorum. Ve yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Tuzunu da bırakalım. Evet, tuzunu da attım. Yoğurmaya başlayayım. Yaklaşık 5 dakika köftemizi böyle yoğuruyorum arkadaşlar. İyice yoğurmamız lazım. Benim kıymam gördüğünüz gibi yağlı bir kıyma. Özellikle yağlı kıyma seçtim arkadaşlar. Şunlar gördüğünüz kuyruk yağı. Evet. Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün havuçlu, bezelyeli yani sebzeli köfte yapacağız ızgarada. Şurada yarım kilo orta yağlı kıymam var. Ama öncelikle havucumu ve bezelyemi şöyle bir bardak suyla biraz tuzla şöyle bir 5 dakika haşlayacağım arkadaşlar. Bunları bir haşlayalım. Evet, sebzelerimiz haşlanırken biz kıymamızı güzelce yoğurmaya başlayalım. Bir tane soğan rendeledim. Bir yumurta, kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve kimyon. Şimdi bunları güzelce katıyorum. Ve yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Tuzunu da bırakalım. Evet, tuzunu da attım. Yoğurmaya başlayayım. Yaklaşık 5 dakika köftemizi böyle yoğuruyorum arkadaşlar. İyice yoğurmamız lazım. Benim kıymam gördüğünüz gibi yağlı bir kıyma. Özellikle yağlı kıyma seçtim arkadaşlar. Şunlar gördüğünüz kuyruk yağı. Evet.
Evet, köftemizi de yaptık. Her şeyimiz hazır. Şöyle büyük bir parça alıyorum. Getir buraya kızım. Bunu biraz yoğurup da dinlendirsek daha güzeldi arkadaşlar ama zamanım yoktu. Evet, bezelyemizi ve havucumuzu kaşar peynirleri bile doğradım ki çabuk eriyip kötü olmasın diye arkadaşlar. Ve etrafını şöyle kapatıyorum. Büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bakın böyle ikiye katladım. Sonra kenarlarını şöyle düzeltiyorum. Evet. Bir tane daha hazırlayayım. Bakın böyle hazırladım. Ben biraz büyük yaptım. Siz isterseniz küçük de yapabilirsiniz. Şimdi ikincisini yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Buzdolabı poşetine koydum. Üstünü kapattım. Şöyle açtırıyorum. Ben dediğim gibi arkadaşlar biraz büyük yapıyorum. Siz büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Malzememizi de bırakalım. Kapattım. Önce kenarlarını şöyle kapatıyorum ve bastırıyorum. İnceltiyorum. Ve kenarlarını şöyle hem bastırıyorum hem de düzeltiyorum. Bakın. Evet, bu da bitirdim. Bunu da alayım. Bakın biraz ben büyük ve ince yaptım. İsterseniz böyle küçük de yapabilirsiniz. Tekrar elimle bastırıyorum. Ama inceltin lütfen. Güzel pişsin. Bakın şöyle bıraktım. Kapattım ve elimle bastırıyorum. Evet, inceltebildiğim kadar inceltiyorum. İnceltmek çok önemli burada. Eşit şekilde pişmesi lazım.
Evet, incelttim. Sebzesinden bırakıyorum. Havuç ve ben bezelye kullandım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Patates falan da kullanabilirsiniz. Şöyle bırakıyorum. Çok da fazla doldurmayalım arkadaşlar. Gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ne yapıyorum? Bastırıyorum. Önce kenarlarını kapatalım. Daha sonra ortasından basıp inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Evet dostlarım, tavamızı ısıttık. Şöyle hafif biraz yağımızı döktük. Ve köftelerimizi Bismillahirrahmanirrahim deyip bıraktık.
Yine demir döküm tavada.
Çünkü bunda güzel oluyor. Evet, bıraktık ama bu sefer ocağımızın altını çok hızlı yakmıyoruz. Orta ısıda güzelce bıraktık. Önce arka tarafını, sonra diğer tarafını pişireceğim. Evet, yavaş yavaş bakın olmaya başladı. Biraz dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle bismillah çevirelim. Yanına da ben biber közlüyorum. Evet arkadaşlarım, harika enfes sebzeli köftemiz bakın ne kadar güzel ve kıvamlı oldu. Yanına domates ben közledim, biber közledim. Şöyle yanına da mercimek çorbamız var. Bunu da videomuzda var diye ben göstermedim. Güzel mercimek çorbası yaptım. Havuçlu, patatesli, soğanlı. Üstüne de böyle güzel biberle yağ, tereyağı erittim. Şöyle yanına da Deniz sağ olsun mor lahanalı, salatalı, yağlı, limonlu güzel bir salata hazırladı. Bugünkü bizim menümüz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın.
Bakın dostlar, sebzesiyle, kaşarıyla içinde eriyor. Harika bir tat ve lezzet. Lütfen yapın, deneyin. Dediğim gibi kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen bize abone olun. Bizlere destek verin ki bize de sizler için daha güzel şeyler çekelim arkadaşlar. Instagram adresim Melek Annenin Mutfağı Official arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Instagram'ı da söyle.
Hayır, ben Instagram için farklı bir şey.
Öyle güzel dediler ki bugün dediler Melek abla önce Instagram'da reklamını yapıyor sonra YouTube'a yüklüyor diyorlar. Yemin ederim öyle söylüyorlar. Ondan sonra başladım, herkes yapmaya başladı. Video olarak çekebilirim. Aç ben söyleyeyim. Evet. Köftemizi de yaptık. Her şeyimiz hazır. Şöyle büyük bir parça alıyorum. Getir buraya kızım. Bunu biraz yoğurup da dinlendirsek daha güzeldi arkadaşlar ama zamanım yoktu. Evet, bezelyemizi ve havucumuzu kaşar peynirleri bile doğradım ki çabuk eriyip kötü olmasın diye arkadaşlar. Ve etrafını şöyle kapatıyorum. Büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bakın böyle ikiye katladım. Sonra kenarlarını şöyle düzeltiyorum. Evet. Bir tane daha hazırlayayım. Bakın böyle hazırladım. Ben biraz büyük yaptım. Siz isterseniz küçük de yapabilirsiniz. Şimdi ikincisini yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Buzdolabı poşetine koydum. Üstünü kapattım. Şöyle açtırıyorum. Ben dediğim gibi arkadaşlar biraz büyük yapıyorum. Siz büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Malzememizi de bırakalım.
Kapattım. Önce kenarlarını şöyle kapatıyorum ve bastırıyorum. İnceltiyorum. Ve kenarlarını şöyle hem bastırıyorum hem de düzeltiyorum. Bakın. Evet, bu da bitirdim. Bunu da alayım. Bakın biraz ben büyük ve ince yaptım. İsterseniz böyle küçük de yapabilirsiniz. Tekrar elimle bastırıyorum. Ama inceltin lütfen. Güzel pişsin. Bakın şöyle bıraktım. Kapattım ve elimle bastırıyorum. Evet, inceltebildiğim kadar inceltiyorum. İnceltmek çok önemli burada. Eşit şekilde pişmesi lazım. Evet, incelttim. Sebzesinden bırakıyorum. Havuç ve ben bezelye kullandım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Patates falan da kullanabilirsiniz. Şöyle bırakıyorum. Çok da fazla doldurmayalım arkadaşlar. Gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ne yapıyorum? Bastırıyorum. Önce kenarlarını kapatalım. Daha sonra ortasından basıp inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Evet dostlarım, tavamızı ısıttık. Şöyle hafif biraz yağımızı döktük. Ve köftelerimizi Bismillahirrahmanirrahim deyip bıraktık.
Yine demir döküm tavada.
Çünkü bunda güzel oluyor. Evet, bıraktık ama bu sefer ocağımızın altını çok hızlı yakmıyoruz. Orta ısıda güzelce bıraktık. Önce arka tarafını, sonra diğer tarafını pişireceğim. Evet, yavaş yavaş bakın olmaya başladı.
Biraz dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle bismillah çevirelim. Yanına da ben biber közlüyorum. Evet arkadaşlarım, harika enfes sebzeli köftemiz bakın ne kadar güzel ve kıvamında oldu. Yanına domates ben közledim, biber közledim. Şöyle yanına da mercimek çorbamız var. Bunu da videomuza var diye ben göstermedim. Güzel mercimek çorbası yaptım. Havuçlu, patatesli, soğanlı. Üstüne de böyle güzel biberle yağ, tereyağı erittim. Şöyle yanına da Deniz sağ olsun mor lahanalı, salatalı, yağlı, limonlu güzel bir salata hazırladı. Bugünkü bizim menümüz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Bakın dostlar, sebzesiyle, kaşarıyla içinde eriyor. Harika bir tat ve lezzet. Lütfen yapın, deneyin. Dediğim gibi kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen bize abone olun. Bizlere destek verin ki bize de sizler için daha güzel şeyler çekelim arkadaşlar. Instagram adresim Melek Annenin Mutfağı Official arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, izlediğiniz için.